Hocam hayırlı akşamlar. İzleyenlerimizin merak ettiği bazı sualler var. Size sormak isterim. Siz yaklaşık on gündür, hatta on günde aşkın bir zamandır Afrika'dasınız. Burada bulunmanız ve buradaki çalışmalarınızla alakalı neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Ramazan-ı Şerif öncesinde böyle bir çalışmanın içinde bulmak gerçekten çok önemliydi. Rabbim nasip etti. Buralara geldik. Buralarda Müslüman kardeşlerimizin ihtiyacını gözetme imkanını elde ettik. Ne kadar hamd etsek azdır. Ancak şunu söyleyebilirim ki burada ciddi bir dram var, ciddi bir yoksulluk var, yokluk var. Yani başsız kalan ümmetin sahipsiz, garip, mazlum evlatları burada. Biz burada olmasak inanın misyoner burada oluyor, Hristiyan burada oluyor ve bizim yerimize, bizim yapacağımız çalışmaları Müslümanların onlara el uzatma çalışmalarını onlar yapıyor ve onların önüne İncil'i koyuyor, Hristiyanlaştırıyor. Onlara yaptığı ufacık bir yardımı bu milletin dinini çalmak, imanını çalmak için kullanıyor. Burada öncelikle tabii yaptığımız çalışmalarda kuyu açma olsun, iftar çalışması, erzak çalışması, insani yardım organizasyonları, bunların her birinde gördük ki bu insanlar her birine çok ciddi bir şekilde ihtiyaç duymaktalar. Ve Türkiye'nin tarihi misyonuna uygun, yani halifelik, hilafet, baş olma altı yüz seneden fazla zamandır ümmetin ihtiyaçlarını, hamiliğini, abiliğini yapma misyonuna uygun bir görevi biz burada aslında üstlenmiş oluyoruz. Bu hem ülkemizin buradaki varlığını güçlendirmiş oluyor, hem de buradaki insanların Türkiye'ye, Türklere, Müslümanlara karşı ümitlerinin yeşermesine sebep oluyor Allah'ın izniyle. Ee, ve buradaki tabii kardeşlerimize yardım etmek, Allah'ın dinine yardım etmek. Bunlara sahip çıkmak, Allah'ın dinine sahip çıkmak ve ebedi kapanmayacak sevap defterlerini açmak demek. Yani açtığımız bir ku, su kuyusu aslında belki bu insanların susuzluğunu gideriyor ama imanlarını koruyor. Artı olarak da yapan insanların, hayır yapan, o suyu açan Müslüman kardeşi sizlerin ise ebedi kapanmayacak hayır çeşmelerini, sevap defterlerini açık tutmaya sebep oluyor. Böyle bir güzel çalışmaya Rabbim bizlere nasip ettiği için, siz de buna vesile olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.